Rüzgar artık polisiz. Şehirde ne kadar suçlu varsa hepsini tutuklayacağız.
Evet, kimseye acımak yok. Ne kadar suçlu varsa hepsini tutuklayacağız.
O suçlular arkadaşlarımız, anne babamız olsa bile tutuklayacağız.
Aynen öyle Arda. Yürü hadi gidelim, tutuklayalım hepsini.
Hadi gel takip et beni, arabayı ben sürerim.
Silahını aldın değil mi yanına? Tehlikeli olabilirler.
Aldım tabii oğlum, aldım, silahsız çıkılır mı? Hadi hızlı ol, suçlular bizi bekliyor.
Ayşe abla kolay gelsin.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız arkadaşlar, yapanlar yorumlara. Ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Atla hadi arabaya Rüzgar, gidiyoruz.
Bas hadi kanka bas. Bütün suçluları yakalayalım bas.
Şu marketin orada bekleyeceğim. Bakalım kırmızı ışıkta geçen olacak mı?
Evet güzel fikir. Çek sağa çek.
Tamam burada bekleyelim biraz. Bakalım ilk şanslı kim olacak?
Göreceğiz birazdan ama ilk kişiyi ben tutuklayacağım. Elleme sakın.
Bebek gibi gözler parkta beni bekliyorlar. Hemen gideyim, beraber oyun oynayacağız. Aa, polis arabası var burada. Neyse ben gideyim ya.
Arda Arda kırmızıya geçti, bas bas.
Vay suçlu, gel buraya gel.
Bu polis beni mi kovalıyor ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Yok ya, beni neden kovalıyorsun? Ben bir şey yapmadım ki.
Kır önünü Arda, kır önüne şunu, kır kır. Aferin.
Ha, polis abiler ne oluyor?
Bebek asker demek kırmızıda geçen sendin. Kaldır ellerini çabuk.
Rüzgar kanka dur, ne yapıyorsun ya, dur.
Sana ellerini kaldır dedim, bir daha uyarmayacağım. Çabuk kaldır hadi şu ellerini. Üzerini arayacağım, sakın ters bir hareket yapma.
Kanka dur, saçmalama, benim bebek asker ya.
Bu suçlunun üzerinden bir şey çıktı mı Rüzgar?
Hayır, üstü temiz, yat yere yat.
Tamam paketle sen onu, karakola götürelim.
Ya Rüzgar kanka ne yapıyorsun ya? Allah Allah, bıraksana beni.
Konuşma konuşma, demek kırmızıda geçersin sen ha. Yürü gidiyoruz, cezanı çekeceksin.
Ya arkadaşlar vallahi kırmızı ışık olduğunu görmedim ya vallahi.
Konuşma fazla konuşma, bin şu arabaya.
Hadi Rüzgar hadi, daha çok işimiz var.
Ya dursanıza, bisikletim burada kaldı, durun ya.
Bas bas, şu paketi karakola bitirelim, bas.
Bir kişi için karakola gitmeyelim, birkaç kişi daha tutuklayalım, hep beraber götürürüz.
Evet doğru diyorsun, gidelim hadi, şurada dur.
Vay vay vay, bunlar bizim çocuklar değil mi? Duralım bakalım şurada.
Yakala yakala, bana atın bana atın şimdi. Arkadaşlar bir durun bakalım, polis arabası geldi, durun. Ya boş ver polis arabasını, atı beni bekle gel. Arkadaşlar ben buradayım, arkadaşlar ben buradayım. Bebek işi atıyorum kanka tut. Eyvah, polis arabasına geldi, ne yapacağız şimdi?
Polis arabasına saldırı var, kaldırın lan ellerinizi.
Kim yaptı lan bu saldırıyı, kim yaptı? Başınızda kim var? Kim söyledi size bu saldırıyı yapmanızı?
Arda Rüzgar ne saldırısı ya, yanlışlıkla oldu.
Abicim deme sakın bana. Kesin ulan sesinizi, hepiniz tutuklusunuz, dönün arkanızı çabuk.
Yeter be, çok konuştunuz, dönün lan arkanıza dönün. Kime diyorum kime, dönün arkanıza, zor kullandırtmayın bana hadi.
Arda Rüzgar kanka biziz ya, tanımadınız mı bizi? Arkadaşlar bunlar delirmiş, beni de tutukladılar.
Sizi tanısak ne olur, İsterse babamın oğlu olun, suçlu suçludur.
Aynen öyle Ayça, sen de dön arkana dön.
Arda hadi paketleyelim şunları.
Demek polis arabasına saldırırsınız ha, gelin bakalım buraya.
Oğlum dursanıza, kollarımı acıdı, ne yapıyorsunuz ya?
Kıpırdama kıpırdama, rahat dur.
Zorluk çıkartma bebek tepe göz, bak kötü olur.
Kanka kolumu yedin ya, nasıl öyle çıkartmayın?
Tamamdır, bu paketler hazır, gel diğerlerini tutuklayalım.
Sıra sende Ayça, dön arkana dön arkana. Kaçma kaçma, kanundan kaçamazsın, gel buraya.
Öykü kaçma, teslim ol yoksa ateş edeceğim, dur.
Ya bu iki manyak kim polis yaptı, ne yapıyor bunlar? Bebek işi, bebek tepe göz, iyi misiniz kanka? Bebek askeri sesi, bu bebek askeri kanka, kurtar bizi. Nasıl kurtarayım oğlum, beni de tutukladılar.
Kaçma dur, kaçma kaçma. İşte yakaladım seni. Yürü gidiyoruz yürü, ters bir hareket sakın yapma.
Demek sen kanundan kaçarsın ha, ben sana gösteririm. İki yıl hapiste kalacaksın, iki yıl.
Rüzgar yakaladım ben bunu, üstünü arayacağım. Bizden kaçtıklarına göre üzerlerinde bir şeyler olabilir bunların. İşte itiraf etti, üzerlerinde silah varmış. Ara Rüzgar üstlerini ara.
Üzerlerinde silah varmış, dön arkanı dön dön, gel bakalım buraya.
Kıpırdama kıpırdama, dön arkanı. Ayça'nın üzeri temiz ama bunları karakola götürelim yine de.
Öykünün üzeri temiz, bunu da götürelim, karakolda konuştururuz.
Ulan kendi kardeşlerim tutukladı bu manyaklar ya. Arda Rüzgar bırakın bizi, bırakın. Evet bu manyaklar beni de tutukladı.
Arda gel şu iki suçluyu da alalım, onları da bindirelim.
Oo şunlara bak, rahat rahat yatıyorlar.
Kalkın lan ayağa, kalkın, karakola gidiyoruz, yürü.
Kanka bir durun, Allah rızası için bir konuşalım ya, bir durun ya.
Konuşacak bir şey yok, yürü arabaya.
Hadi hadi yürü sen de yürü.
Arda atla kanka gidelim.
Rüzgar bari destek arabayı isteyin lan sıkıştın arkada. Bebek asker kanka seni neden sıkıyorlar bunlar? Ne bileyim ya, kırmızı ışıkta geçtim bir anda baktım sıkıyorlar beni.
Hop hop kendi aranızda konuşmayın, suçlular susun.
Bas Arda bas, bunları karakola götürelim. Ben sizi orada konuşturacağım. Bekleyin siz, bekleyin.
Ulan sanki terörist gibi lan şunlara bak. Gidelim karakola gidelim, sizi babama söyleyeceğim Arda ve Rüzgar.
Babana mı söyleyeceksin suçlu? Selamımızı da söyle.
Kanka bizim evin önünde iki dakika dur, boğazım kurudu, bir su içelim ya.
Tamam kanka duruyorum burada. Gerek yok size, siz karakolda içersiniz. Gel Rüzgar gel.
Evde birileri var galiba, sesler geliyor. He, bunlar da kim?
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim, vur kadehlere
Arda ne oluyor lan burada?
Ne bileyim oğlum bunlar ne yapıyor böyle?
Hop hop, kaldırın lan ellerinizi, kaldırın, ne yapıyorsunuz siz?
Ne oluyor burada? Siz kimsiniz böyle?
Ulan fakir, bunlar Arda ile Rüzgar değil mi?
Sus zengin sus, çaktırma bizi görmesinler.
Arda kanka tutuklayalım mı bunları?
Dur dur önce ne yaptıklarını öğrenelim bakalım. Ne oluyor burada? Bu kadar kişi neden toplandınız? Yoksa şehre saldırı mı yapacaksınız? Şu masadakiler de ne? Vay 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 altınlara bak. Nereden çaldınız bu altınları? Doğru söyleyin.
Yoksa banka mı soydunuz? Altın günü ha, ben altın günü bilmem. Benim bildiğim günler pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Başka gün yok. Söyleyin şimdi, siz hangi örgüttensiniz?
Evet Rüzgar'ın sorusuna cevap verin çabuk.
Arda Rüzgar bak şimdi terliği alırsam kafanızı kırarım.
Ne? Rüzgar sen de duydun mu?
Duydum, bizi tehdit ettiler.
Hayır evladım, ne tehdidi, şaka yaptılar.
He? Arda bunlar da kim? Ben bunları şehirde ilk defa gördüm. Gelin bakalım buraya. Seni bir yerden tanıyor gibiyim gerçi.
Evet tanıyorsun oğlum, tanıyorsun.
Iy, şunun çirkinliğine bak. Ben de bunu bir yerden tanıyorum.
Arda tanıyorsun oğlum, tanıyorsun, yakından tanıyorsun.
Allah Allah bir yerden çıkaracağım ama.
Ben de bunu bir yerden çıkaracağım. Bekle bekle.
Yok çocuklar yok, nereden çıkartacaksınız?
Bu saçlar hiç gerçekçi durmuyor. Acaba peruk mu? Eyvah zengin rezil olacağız herkese.
Hayır polisler, ne peru, bunlar gerçek saç.
Gerçek saç mı? Bir bakalım bakalım nasıl bir saç bunlar.
Bana da hiç gerçekçi gelmedi. Gel bakalım buraya.
Ha, durun çocuklar durun, eyvah.
Merhaba hanımlar merhaba nasılsınız iyi misiniz?
Ulan Arda Rüzgar rezil ettiniz bizi.
Vay vay vay, biliyordum işte.
Demek kanunu yanıltmaya çalıştınız.
Dönün arkanızı çabuk çabuk, dönün arkanızı.
Arda Rüzgar oğlum durun yapmayın.
İkiniz de tutuklusunuz, verin şeyleri verin.
Kıpırdama kıpırdama, ver şu elini ver.
Ulan Arda Rüzgar rezil ettiniz bizi, herkese rezil ettiniz.
Durun daha bitmedi, siz ikiniz siz de tutuklusunuz. Onu kuralları çiğnemeden önce çiğneyecektiniz, her şeyleri ver.
Kıpırdama diyorum sana, kıpırdama.
Zengin bu çocuklar manyak mı ya, ne yapıyorlar?
Şurada.
Demedin adam öldüyse Kerem görevden atılır. Umarım adam ölmemiştir, yoksa Kerem görevden atılmak zorunda.
Komiserim adam öldü.
Sen ne yaptın Keremkomiser? Hemen karakola gel, odama bekliyorum seni.
Emredersiniz başkomiserim.
Görevine son verildi artık Kerem.
Ben bir şey yapmadım. Ben suçsuzum.
Yapacak bir şey yok Keremkomiser. Silahını ve üniformanı çıkarıp git buradan. Artık polis değilsin. Keremkomiser görevden atıldın.
Bana silahımı bıraktırdın Ahmet komiser. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Artık polis falan da değilsin Keremkomiser. Seni bu şehirden de attıracağım.
Bana silahımı bıraktırdın ya Ahmet komiser. Sana bunun bedelini ödettireceğim. Suçum olmamasına rağmen beni görevden attın Ahmet komiser. Sana bunun hesabını ödeteceğim, hiç merak etme. Hakkımı yiyen herkesten intikamımı alacağım. Göstereceğim ulan sana Ahmet başkomiser. Sana gününü göstereceğim.
Of ya, çok yoruldum, eve gideyim de Kerem'e yemek yapayım. Yorgun yorgun işten gelecek. He? Kerem aşkım senin ne işin var burada?
Aslı sus, zaten çok sinirliyim.
Ya ne oldu söylesene bana da.
Görevden atıldım Aslı, oldu mu? Görevden atıldım.
Ne diyorsun sen ya, ne diyorsun?
O Ahmet başkomisere göstereceğim gününü.
Nasıl görevden atılırsın sen ya? Çocuklarımız okuyor, Haberin var mı?
Aslı zaten moralim bozuk, sen de üstüme gelme.
Hemen git kendine iş bul Kerem.
Bir senin böyle konuşmaların eksikti zaten. Gidiyorum ben evden.
Git ne halin varsa gör. İş bulmadan da eve gelme sakın.
Patron, sana çok güzel bir haberim var.
Bak koruma, bugün çok sinirliyim. Verdiğin haberden mutlu olmazsam seni öldürürüm.
Çok mutlu olacaksınız efendim, hiç merak etmeyin. Kerem komiser polislik görevinden atılmış.
Sen neler diyorsun koruma, bu çok güzel bir haber. Bir sürü para teklif edin Kerem komisere. Bizim yanımızda görev yapsın.
Emredersiniz efendim. Yaptığımız plana göre Kerem komiseri bayıltıp kaçıracağız.
İyi de bu çok riskli olmaz mı?
Ben ona zarar vermeden bayıltırım, hiç merak etmeyin.
Evden çıktıktan sonra takip edeceğiz ve yakalayacağız, anladınız mı?
Anladık efendim. Böyle bir şey olamaz ya, ne iş yapacağım ben şimdi? Ulan Ahmet komiser var ya, sana gününü göstereceğim.
Kerem komiser çıktı, takipteyiz.
Ben de takibe başladım efendim. He? Bu ses de ne? Ne oluyor arkamda böyle? Görüş açım var efendim, emrinizi bekliyorum. Siz de kimsiniz ve neden takip ediyorsunuz beni? Kerem komiser saati soracaktık ya, neden kızıyorsun? Ulan beni neden saati sormak için iki kişi takip ediyorsunuz? Efendim şöyle anlatalım. Doktor bitir işini. Ne? Ne doktorundan bahsediyorsunuz siz, ne diyorsunuz? Silahın içindeki bu iğne Kerem komiseri öldürmeyecek, sadece bayıltacak. Hallediyorum efendim.
Güzel iş çıkardın doktor, alın bunu gidiyoruz.
Aa, neredeyim ben, ne oldu bana?
Sakin ol Kerem komiser, bize emanetsin.
Ha? Kötü mafya, ne yaptın beni, nereye getirdin böyle?
Sana zarar vermeyeceğiz Kerem komiser, korkma. Zengin olmak istemiyor musun? Seni çok zengin yapacağım. Ahmet başkomiserden intikam alabilirsin.
Çok istiyorum. O başkomiser Ahmet'ten intikam almak çok istiyorum.
Tamam o zaman sadece beni dinle, seni çok zengin yapacağım. Şimdi git içeriye koyduğum kıyafetleri giy gel.
Oha kötü mafya, bu kıyafetler çok güzel.
Evet Kerem komiser, sana da çok yakıştı.
Peki ben burada mı kalacağım yoksa eve gidebilecek miyim?
Serbestsin Kerem komiser, istediğini yap. Sadece yanında olduğumuzu bil yeter.
Vay be, çok teşekkür ederim kötü mafya, gerçekten çok teşekkür ederim.
Korumalar sana giderken çanta dolusu para verecek. Onlarla ailene güzel bir hayat sun. Ve Ahmet komiserden intikamını al.
İşte buna çok sevindim, çok teşekkür ederim kötü mafya.
Şimdi gidebilirsin Kerem komiser.
Kerem komiser, seni bayıltarak getirdiğimiz için çok üzgünüz.
Olsun olsun, sorun yok. Kötü mafyaya teşekkür ettiğimi söylersiniz.
Tabii ki Kerem komiser, evinin her yerini paralarla doldurduk, hiç merak etme.
Gerçek mi söylüyorsun sen ya, ciddi misiniz?
Sürpriz olsun, eve gidince görürsün Kerem komiser.
Oley be oley, çok zengin oldum. Evin her yerinde para varmış, kötü mafya öyle dedi. Hemen gidip bakmam lazım, çok zengin oldum ve çok zengin oldum. Oha inanamıyorum, şu paralara bak. Kötü mafya gerçekten beni çok zengin yaptı, çok teşekkür ederim. Şu paralara bak be, tüm aleme yeter bu para benim. Hemen gidip kendime lüks bir araba alayım da kapıya çekeyim. Aslı'ya da alayım bir tane, çok güzel sürpriz yapacağım onlara.
Ya Kerem'e haksızlık mı yaptım acaba? Çok mu üstüne gittim görevden atıldı diye ya? He? Bu arabalar da kimin? Yeni biri mi taşındı buraya?
Aslı sen mi geldin? Hoş geldin hayatım. Beğendin mi arabalarını?
Ne? Ne diyorsun sen Kerem? Bu arabalar çok güzel.
Bu arabaların ikisi de senin Aslı, istediğini kullan.
Sen nereden buldun bu kadar parayı Kerem?
Ya nereden bulduğumu ne yapacaksın? Al kullan işte. Bu paralardan da bir çantasını sana vereceğim. İstediğin kıyafete, istediğin evi al kendine.
Şaka yapıyorsun. Çok sevindim ya. Ver ver hemen alışveriş yapacağım.
İçeriye de bir sürü para bıraktım. İstediğin arabayı alırsın kendine, tamam mı?
Tamam tamam Kerem, çok mu zengin olduk biz şimdi?
Çok değil, bayağı zengin olduk, bayağı. Gideyim de kötü mafyaya teşekkür edeyim. Adama kötü dedik dedik beni çok zengin yaptı. Helal olsun gerçekten, hiç de kötü biri değilmiş aslında. Onun yanında göreve başlayacağım. Artık onun adamı olacağım ben de. Çok para kazanacağım, çok zengin olacağım. Kötü mafya bey, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın, ben geldim efendim.
Ne rahatsızlığı Kerem, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Verdiğiniz paralar çok işime yaradı. Karımla barıştım.
Çok sevindim buna Kerem.
Artık emrinizdeyim efendim.
Çok güzel, o zaman sana bir görev vereceğim Kerem.
Dinliyorum efendim, hemen yerine getirebilirim.
Ahmet başkomiseri öldüreceksin.
Zaten ondan intikam almak istiyordum. Hemen yerine getireceğim efendim, hiç merak etmeyin.
Benim adamım olduğun sürece hiç fakir olmayacaksın.
Bundan sonra sizin en yakın adamınızım efendim, hiç merak etmeyin.